Gel.
Ne var burada?
Gel buga giriyor ya öyle yapınca.
Hadi lan. Duvar bu gibi bir şey mi? Lan! Lan salak!
Ha duvar. <laughs>
Ha!
Selamlar beyler, ben Eren.
Ben de Emre yakalandım bu arada.
Oğlum vurma vurma şerefsiz, gel buraya gel.
<laughs> Ya hayır hayır ha! La oğlum vur.
Oha ne biçim dönüyor lan bu. Emre baksana.
As. O ne lan o?
Bak bak.
Oğlum mikser gibi döndü ama
Emre gel bakayım. Gel bakayım sana şöyle bir vurayım. Has siktir. Ne biçim vuruyor lan? Her neyse şöyle bir öleyim de.
çok güzel vuruyor.
Emre öldür bakayım beni. Öldür. Gerizekalı öldür kıp. Özürlü Emre. Heh. Şimdi beyler e, neyse.
O manca öldü.
Şimdi Emre biraz trolleme de şey yapalım. Gel Emre şeye.
Tamam.
Beyze.
Ne oldu?
Güzel takla atıyor falan filan hesabı. Gel şuraya kanka. Gel bakayım.
Ne var burada?
Gel buga giriyor ya öyle yapınca.
Hadi lan. Duvar bu gibi bir şey mi? Lan! Lan salak!
Ha duvar. <laughs>
Ha!
Allah'ım yarabbim.
<laughs> Allah Allah.
<laughs>
E, silah değiştirimdeyse zaten güçlü o da.
Yani. Neyse kanka. Şimdi kafama vur kurtla. Ultimate'le. Tara kafama.
Kafana.
Aha tara kafama. Kaç vuruş yedi? dört vuruş yedi. Kükremediğim halde. Şimdi gövdeme vur Emre ultimate'le. Sonra E T S R'le deneyeceğiz. Şimdi gövdeme vur.
Dur bir tahmin edeyim. on altı diyorum ben. Sen kaç diyorsun?
on altı mı? Ben on beş diyorum. Vur. on altı vuruş yedi lan.
Oo, <laughs> on ikiden vurdu.
İyi yine.
E, normal özel versiyondan biraz daha iyi herhalde.
Ee, şimdi insanla dene kanka. Yani normal özel versiyondan biraz daha iyi. Öz şimdi böyle vur kanka. Kaç vuruş yedi? beş vuruş yedi. İşte asaletsiz beş vuruş yedi. Yani iyi.
Yani asalet daha yardımcı oluyor herhalde iyi insan.
Yani tabi. Şimdi şöyle kafama vurayım mı? Kafayı yüzde yüz tek yiyecek zaten. Vur. Kafayı tek yedi. Ee, bu şekilde biraz da kurdu tanıtalım. İnsanda zaten bir şekil yok. Zaten
Kurduyla vur işte bana.
abi ben şunu şu özel kanka şu özelliğini çok sevdim.
Hem takla atıyor. Abi o çok güzel ya.
Baksana.
Evet. Hem kükremesi şekil otuz altı.
Kaç tane Emre kaç tane vuruyor? üç tane vuruyor değil mi? Bak bir say.
üç bir dakika. bir. Çünkü aynen canım az.
Şimdi bir, şimdi bir tane vurdu. Da, tam takla atamadım kanka o yüzden. Gel şimdi.
Kurtken vur bir kere de.
Şuraya gel. Tam kurtken vurayım.
Kurtken tek atıyor nedense. Hayır tek atmadı. yetmiş altı canım var.
Kaç tane vurdu?
yetmiş altı.
İki tane vurması lazım. Kaç tane vuruş? Dört vuruş atmışım beyler.
Tatatak yapıyor böyle.
Yani bir vuruş yani bir kere şöyle takla attığında iki kere vuruyor yani. Şöyle iki kere vuruyor. Ee, bir de şöyle deneyelim Emre. Kaç tane top atıyor bakalım.
Oha. Abi.
Çok güçlü yalnız attığı toplar.
Aynen abi, kaç canın kaldı mesela şu an?
yüz üç.
yüz üç mü? Yok artık.
Evet.
Lan oğlum öyle buga girmiyor mu ya, bekle. Tamam tam vuramadım, bekle.
yüz seksen sekiz.
Ha siktir, o kadar canın gidiyor mu? Kaç can?
yüz yetmiş üç.
Oha, on, on, on can on can mı götürüyor?
yüz elli sekiz.
Dur lan. Şöyle öldüreceğim kanka.
yüz otuz sekiz, yirmi can götürdü.
Kaç can? Kaç canı var?
elli dokuz.
Şimdi? Vurma lan!
O Magnum'la üç yiyormuş kafaya.
Geri zekalı.
<laughs> Evet, deştik bu arada. <laughs>
Özürlü. Neredesin?
Bak Magnum çok güçlü silah ya.
Seni ş-
Baksana. Kurda nasıl vuruyor.
Kaç can?
on beş.
Öldün o zaman şu an. Zıplama be. Zıplama. <laughs> Abi ya bayağı iyi kurt hem de.
<laughs> otuz yedi vuruş.
otuz yedi vuruş anasını şeyi. Şuraya bak abi ya. Çok hoşuma gitti kurt. Abi nasıl dönüyor? Takla atması da bir değişik aga bunun. Baksana.
Evet. Ama abi çok güçlü kurt ya.
Takla atması da çok değişik.
Seri bir de. Çok seri vurabiliyor. Baksana.
Ş- aga şuraya bak bir de bak. Hani sağ sol tık atıyor ya bak. Bir sağ bir sol, bir de alttan. Bir sağ bir sol alt.
Bende sadece sağ görünüyor.
Aynen. Ee, neyse beyler, tanıtımımızın sonuna geldik. Hani gerçekten güzel bir kurt. Ee, almanızı tavsiye ederim. Ben almadım, hediye geldi. Nasıl hediye geldi? Ee, Wolf Team'in GameX'te e, eğer oy verseydiniz e, size de gelirdi. otuz günlük H K V ve otuz günlük e, Rashid geliyordu zaten. Biz Emre ile birlikte oy verdik. Emre'ye daha gelmedi ama büyük bir ihtimal hani bir iki güne gelir, aksamıştır. Ee, bana tam gününde geldi. Emre'ye de e, tam gününde gelmedi ama yarın öteki gün gelir yani. Ee, eğer oy, ver, oy verseydiniz size de büyük bir ihtimal gelirdi zaten. Ee, neyse beyler, e, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız like atarak bunu sağlayabilirsiniz. İyi günler.